İktidar için tehlike çanları çalabilir. Seçimlere giderken, Türkiye Yüzyılı programıyla rüzgarı arkasına almak isteyen iktidar, halkta istenen heyecanı uyandırmadığı takdirde nasıl bir yol haritası çizeceğini kara kara düşünüyor. İktidardaki erime Türkiye genelinde devam ederken, iktidar ise seçimlere giderken rüzgarı arkasına almak istiyor. Son dönemlerde yaptığı siyasi çıkışlar halkta karşılık bulamayan iktidar, bütün umutlarını bugün gerçekleşecek Türkiye Yüzyılı programına bağladı. Türkiye Yüzyılı programı da halkta istenen etkiyi uyandırmadığı takdirde iktidar için tehlike çanlarının çalacağı ortada. Umutlar bu programa bağlı. İktidarın düşen oylarına karşılık son dönemde başlattığı sosyal konut projesi başta olmak üzere diğer adımları beklenen etkiyi göstermeyince, Türkiye Yüzyılı adıyla yeni bir çalışma başlattı. Bugün Ankara Arena'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla duyurulacak olan yeni vizyon ile iktidar, yeni bir heyecan dalgası oluşturarak seçimlere gitmeyi amaçlıyor. Her kesime hitap edecek paketler açıklaması beklenen iktidar, bütün umutlarını Türkiye Yüzyılı programına bağladı. Heyecan uyandırmazsa ne yapacaklarını bilmiyorlar. Aylardır hummalı bir çalışma yürüten iktidar, bugün Ankara Arena'da Türkiye Yüzyılı vizyonunu açıklayacak. Günler öncesinden yapılan reklamlarda ağırlıklı olarak savunma sanayi ile ilgili paketlerin açıklanacağı izlenimi verirken, ancak iktidar kanadından gelen açıklamalarda ise yedide yetmişe herkesi ilgilendirecek müjdelerin verilmesi bekleniyor. Bütün planlarını, Türkiye Yüzyılı programı üzerine yapan iktidar, halkta yeterli heyecanı uyandıramadığı takdirde nasıl bir yol haritası çizeceğini de kara kara düşünüyor. Anket sonuçları ortaya çıkardı. AK Parti ve M H P mum gibi eridi. H B S Araştırma Şirketi, yaptıkları anket sonuçları üzerinden çarpıcı verilere ulaştı. AK Parti'nin yüzde otuzun altında tespit edildi, M H P ise önceki seçime göre yüzde kırk oy kaybetti. H B S Araştırma Şirketi, gerçekleştirdikleri son anket sonuçları üzerinden AK Parti ve M H P'nin oy kaybını tespit etti. Ortaya çıkan sonuçlara göre AK Parti'nin oy oranı yüzde otuzun altında yer alırken, M H P ise yüzde kırk oy kaybetti. Cumhur'da dev oy kaybı yaşandı. Gazete Duvar'ın haberine göre H B S Araştırma, anket sonuçları sonrası analiz yaptı. Anket şirketine göre A K P bir önceki seçime göre büyük oranda oy kaybetti. H B S Araştırma, Twitter'dan yaptığı açıklamada şu analizde bulundu. A K P iki bin on sekiz seçimlerine göre oylarının yüzde otuzunu kaybetmiş durumda. Bu da A K P'yi yüzde otuz bandının altına indiriyor. Yapılan analizde, bir önceki seçime göre M H P'nin oy oranında yaşanan düşüş de dikkat çekiyor. Anket şirketi M H P'nin yüzde kırk oranında oy kaybı yaşadığını paylaştı.